<clears throat> Değerli Kaymakamım, Sayın Başkan, değerli protokol üyeleri, sevgili öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. Hepinizi Allah'ın rahmeti ve bereketiyle selamlıyorum. Dünün evlatlarının torunları bugün bizler on beş Temmuz gibi güzel bir gecede devir teslim töreniyle on sekiz Mart şehitlerinin ve ahirete intikal etmiş, o zamanda yaşayıp gazaya yürümüş gazilerinin verdiği bayrak ile bir savunma sistemi oluşturduk milletçe. Dün utandırmadı, zafere layık gördü. Bugün de on beş Temmuz gecesinde de bizi zafere layık gördü. Temmuz gecesi asra bedel bir gecenin yansımasıydı. Bizlere Allah tarafından bahşedilen. Tabi Çanakkale bambaşka günün dününden bugününe yükseliş gibidir. Çanakkale ve on beş Temmuz. Sadece benim askerimin üniformasının arkasına gizlenmiş, çalmış, giymiş ve her mühimmatımızı ele geçirmişlerin bir zulüm gecesiydi on beş Temmuz. Hep inandık, <clears throat> hep güvenen olduk. Çünkü biz gerçekten millet olarak iyi bir ümmeti temsil ediyoruz. Hazreti Muhammed'in ümmeti olmak böyle bir şeydir. Hazreti Muhammed'in sözleriyle devam etmek isterim. Kavimciliğe ve milliyetçiliğe ben savaş açtım. Benim ümmetim de milliyetçiliğiyle ve ırkçılığıyla ya da kavimciliğiyle gurur duyamaz diyor Allah Resulü. Bizi bir arada tutan değerler adımız değildir. Soyadımız olan Türkiye'dir. Biz Türkiye'nin evlatlarıyız. O gece Allah'a teslim olduk. Allah'tan istedik ve zafere muktedir olduk. Bizim sesimizi duyandır. Yani inananların sesini duyandır. Ve zaferi kolay yoldan vermeyendir. Eğer badireler atlatmazsak zaferi güzel kazanmış olmayız.
Zorlu süreçlerin arasından gelmiş benim mağrur ülkem hala savaşların içerisindedir. İç ya da gizli. on sekiz Mart'ta nasıl benim atalarım, ninelerim, dedelerim ya da Kınalı Ali. Biliyorsunuz komutanları Kınalı Ali'yi ve grubunu yeni Lakin İngilizler de katiyetle bir sonuç elde etmenin peşine düştükleri için mücadele ederler. Ve Kınalı Ali, bu Çanakkale Müzesi'nde de o mektup oradadır. Gidin inşallah, gittiğinizde de okuyun. Der ki annesine Kınalı Ali, anneciğim, hürmetle ellerinden öperim. Bana burada Kınalı Ali diyorlar ve herkes benimle dalga geçiyor. Ne olur peşimden gelecek Ahmet kardeşime kına yakma, onunla dalga geçmesinler. Annesinden ve babasından gelen cevabı komutan hıçkıra hıçkıra okuyor. Evladım, senin komutanların ve çarpıştığın asker kardeşlerin seninle dalga geçmesinler. Sen onlara bunları söyle. Biz üç şekilde kına yakarız. Biri Allah'a kurban edilecek hayvana yakarız ki Allah'a teslim olduğunu bilelim diye ve herkes görsün diye. İkincisi gelinlik kızlara yakarız. Eşine, çocuklarına kurban olsun diye. Ve askerlerimize kına yakarız. Vatan uğruna kurban olsun diye. İşte aslında bunun hepsi bir teslimiyet süreci. Allah öncelikle Çanakkale zaferinde şehit olmuş, Allah için gazaya yürümüş, şahit olmuş şehitlerimize ve sonrasında gazaya yürümüş ve ahirete intikal etmiş Allah'ın askeriyiz. Dünyaya getirilme sebebimiz belli, davamız belli, yolumuz belli. Biz Allah için yaşayacak, Hazreti Muhammed'e iyi bir ümmet olacak, Ve gerçekten iyi bir şekilde evlatlar yetiştirip mücahit, mücahide yolunda son nefese kadar asker olacağız. Bizim davamız ve kime vereceğiz? Geleceğimize. Yaptığımız amaç ne için? Geleceğimiz için. Ben bir kadın olarak iyi evlatlar yetiştireceğim. Evlat derken kızım olursa şehitliğe dayanabilecek bir evlat yetiştirmesi yolunda onu yetiştirmek, erkek olursa da şehit olabilecek bir vasfı ona mühürlemek. Benim görevim dünyalık bu. Evet, mümin mümine kadınların eri olmadan dışarıya çıkma lüksü yok. Biz itaat eden tarafız bayan olarak. İtaat edeceğiz. Lakin Nene Hatun geçmişimizde eri ölünce cepheye çıktı değil mi? Benim eşim ölmedi ama evde değildi. Dava kime düştü? Bizlere. Yürüyeceğiz. Çünkü eğer seviyorsanız milletinizi, vatanınızı zaten imana sahipsiniz demektir. Cihat diyor. Zalimin karşısına geçip sen yanlış yapabildin diyebilmek. Bu konuşmayı yapabildiğimde darbeci, hain, kalkışmacı askerlerle karşılaştığımda tanktan ateş açılıyordu. Ben oraya gittiğimde de tanktan ateş açıldı. Ve yanağımın üzerinden de ateş açıldı. Ama Rabbim dönerken de ateş açıldı. Çünkü o kadar konuşuyorsunuz, ikna etmeye çalışıyorsunuz. Zalim vazgeçmiyor zalimliğinden. Ha ben şu bu arada bunu da söyleyeyim. Ben gittiğim sadece ve sadece Boğaziçi Köprüsü, yeni ismiyle on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün üzerindeki asker ve komutan müsveddelerinden mesulüm. Her biriyle konuştuğum için hepsine zalim diyebilirim. Evet, arkadaşlarım da dava yolundaydı o gece. Kardeşlerim de ağlayanları, ağlayan askerleri, ben milletime sıkmayacağım diyen askerleri de gördü bu milletim. Evet, onlar masumdurlar. Ama söz konusu benim köprümün üzerindekiler için, zalimler için geçerli değil.
Demedim ama doğru olanı yaptığımı düşünüyorum bir bayan olarak. Çünkü diyorum ki bir erkek gitse onu öldürürlerdi. Ve daha çok ölümler olurdu diye düşünüyorum. Ama bir bayan olarak gidersem, konuşursam, belki ikna edersem en fazla hırpalanırım, en fazla yaralanırım ya da öldürülürüm, hiç sorun değil. Vatan için bir can ne demek? Bir kol, bir bacak, bir kafa ne demek? Hiçbir şey. Ben zaten bu milletin mayasıyım, hamurum da toprak. Şu anda geçici kıyafetlerle karşınızdayız. Ahirette değiştireceğiz biz her şeyimizi çünkü. Ona inanan bir milletiz çünkü biz. Arkamdan da gelen onca kurşunların bana nasip olmamasının bir sebebi var sevgili kardeşlerim. Allah zalimin karşısında eğer gerçek bir duruşu sergilemişseniz ve inanmışsanız ve teslim olmuşsanız size en hayırlısını sunacaktır. Bekleyin der Allah. Sabredin der. Geri döndüm. Amacım tabii milletimi, benden sonra gelecek kardeşlerimi durdurabilmek. Çok kanlı bir eyleme sahne olmasın diye, gözlerimiz görmesin diye. Lakin sevgili kardeşlerimin de bana orada sözleri var. Abla biz şehit olmaya geldik. Bizim ayağımız geri gitmez. Biz yürüyeceğiz. Onların arkasında tabii dava insanıysanız, inanmışsanız tabii yürüyeceksiniz onlarla. Yürüdük. Yol aldık. Sürekli arkaya itildim ben. Tanımadığım, bilmediğim kardeşlerim tarafından benim zerreme bir şey olmasın diye. Ya da neyi kaybettirir diye düşünürüm ben. Hiçbir şey. Kalbinizde iyi niyet olmadıktan sonra ne Kastamonululuğun ya da evlendikten sonra kişi dininin üzerinedir Erzincanlı eşim, ne de Erzincanlıyım. Ben dolu dolu Türkiye'liyim. Buraya geldim, Kütahyalıyım, Pazarlıyım. İtiraz olan var mı? Hayır, olamaz. Çünkü ben Hazreti Muhammed'in ümmetiyim öncelikle. İşte ümmetçilik budur. O vatana, millete sahip çıkan duruş oraya ben Kastamonluyum diye getirmedi. Ya da kardeşlerimi, burada Suriyelileri de katayım. Suriyeli, hatta bir tane de Afrikalı gördüm. Millet olduk biz. Ümmet bilincine sahiptik, davamıza sahip çıktık.
Mücadele uzun ve yorucu. Ve bir bayan mayasına düçar olduğunuz için sürekli de ağlıyorsunuz. Çünkü başka yapacağınız bir şey yok. Ama dilde tekbir ve dilde dua. Kat'a kötü söz yok ve dua yok. Çünkü biz bize lazımız. Biz kendimiz ve bizler için dua ederiz. Getirdik panzerin arkasına. Ellerimle basınç yapıyorum göğsünün orta yerinden. Her yerinden kan fışkırıyor. Dayanamıyorsunuz. Ağlıyorsunuz, fayda yok. Dua ediyorsunuz. Sadece o sizi serinletiyor. Ruhunuzu okşuyor. Bir ara düşündüm. Her dokunduğumda elimi içine alan bir his. Dedim Allah'ım bu neyin nesidir? Bu neyin sesidir? Bu bana neyin ifadesidir? Bana ne anlatmaya çalışıyorsun ey Allah'ım dedim. Kişi ecel teri döküyor sevgili kardeşlerim. Ve Allah onu kanıyla yıkıyor. Ve her dokunduğumda pamuğa dokunmuş olduğumu hissettiğim his ise gömleğinin ya da pantolonunun ya da çorabının onun beden olması. Kitaplarda okurduk değil mi? İşte şehadete yürümek böyle güzel bir şey. Ve o kan kokusu. Bana dokunma diyor. Ben yürüyorum şahitliğe. Tamamlamak üzereyim. Bana dokunma. Bedenim gidiyor. Ne gömleğime dokun ne de pantolonuma. İşte bizim şehitlerimiz böyle şehitler işte. Kendi kanlarıyla abdest aldırır Allah onlara. Gömlekleriyle, pantolonlarıyla, ayakkabılarıyla, elbiseleriyle verilir toprağa. Gaziliğin bir şerefesi olan yaralanmışlık şerefesine yükseldim. Allah kabul buyurursa tabii. Allah kendi makamında vermiş olduğu gaziliği bana nasip etsin. Dünyalık geçici.
Allah bizleri şımartmasın. Heva ve hevesten uzak eylesin. Allah millet bilincimizi değil, ümmet bilincimizi artırsın. Bizi koruyacak olan tek Allah'tır. Sığınacağımız ve yol alacağımız kapı da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda ve izinde gitmektir. Ben beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah'ın rahmeti, bereketiyle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm.
İtilaf devletlerinin, o müttefik devletlerimizin yenilgisinden sonra ülkemiz e, işgal edilmişti. Daha sonra bir Kurtuluş Savaşı vermişti. on beş Temmuz'daki farkı bu işte. on beş Temmuz'da da hainlerin kalkışmasına e, Safiye Hanım gibi e, gazilerimiz ve şehitlerimiz sayesinde dik bir duruşla bütün ülke karşılık verdi ve vatanımıza tekrar bir Kurtuluş Savaşı'na e, yapmasına engel olduk. Burada ben kendisinin konuşmasından dolayı gerçekten de çok etkili bir konuşmaydı. İnancı ve her şeyini ortaya koyuyordu konuşması da. Bu sayede burada birlikte olduk. on beş Temmuz'da biz pazarlar olarak da e, ben hepinizden tekrar Allah razı olsun diyorum. Herkes meydandaydı ve herkes dik duruşunu göstermişti. Bütün ülke böyle yaptığımız için şu an buralarda oturup bu programları yapabiliyoruz. Allah bir daha bize böyle bir hain kalkışlarına nasip etmesin. Ülkemiz için daha ileriye, daha müreffeh, daha zengin bir ülke olması için elimizden geleni yapalım. Ama geçmişimizi ve tarihimizi unutmayalım. Şehitlerimizi, gazilerimizi hiçbir zaman unutmadan onlarla birlikte güzel bir şekilde yolumuza devam edelim. Ben tekrar teşriflerinden dolayı ilçemize gelip bu güzel sunum yaptıklarından dolayı Safiye Hanım'a tekrar teşekkür ediyorum. Kendisine ve diğer gazi ve şehitlerimizi tekrar anıyorum. Hepsinin e, eline, emeğine, her şeyine sağlık. Teşekkür ediyorum tekrar. E, protokolü de buraya alalım.